Merhabalar, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte yumurta salatası yapıyoruz. Kahvaltılarda, ara öğünlerde tüketebileceğiniz pratik bir salata olacak. Gerekli malzemelere açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle yumurtalarımı haşlamakla başlıyorum. altı adet yumurta kullandım. Üzerlerine su ekleyip haşlamaya bırakıyorum. Ezilebilecek katı bir kıvamda kullanmaya çalışın. Benimkileri neredeyse yirmi dakika ocakta tuttum. O sırada diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Bir avuç maydanozu ince ince doğruyorum. Kırmızı soğanı da küçük küpler halinde kesiyorum. Bir limonun kabuğunu rendeledim. Acılık vermemesi için beyaz kısmına yaklaşmadan sadece yüzeyden rendelemeye dikkat ediyorum. Ardından da suyunu sıktım. Haşlanmış olan yumurtalarımı bir kaseye aldım ve patates ezici yardımıyla güzelce ufalıyorum. Üzerlerine elli gram mayonez ekliyorum. Sıktığımız limon suyu ve rendesini, bir çay kaşığı kadar toz biberi, doğradığım soğan ve maydanozları koydum. Tuz ve karabiberi de ekleyip karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tuz oranını kontrol edebilirsiniz. Ne kadar tuzlu isterseniz o kadar olsun. Salatamı hazırladıktan sonra sandviç yapıyorum. İçi de bu şekilde görünüyor. Her ısırıkta tadına doymanız dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.